Merhaba sevgili gençler, BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün 8. sınıf öğrencilerimizle ilk dönemin ikinci yazılısına çalışacağız. Bu ikinci örnek videomuz. Birkaç gün önce başka bir video daha yayınlamıştık. Onu da izleyebilirsiniz. Toplamda yine 10 adet sorumuz olacak. Her soru 10 puan. Toplamda 100 puan ulaşmaya çalışacağız. Her soru geldiğinde durdurup kendini çözebilir. Sonra benden kontrol edebilirsin. Soruları nasıl yapıyoruz? Önce kısa bir konu anlatımı yapıyorum. Sonra soruyu çözüyorum. Adım adım ilerliyoruz. Siz de video sonuna geldiğinizde kaç tanesini doğru yaptığınızı benimle paylaşabilirsiniz. Bu arada açıklama kısmında PDF'ini de ekledim. İsteyenler indirip oradan da çalışabilir, çıktı alabilir ya da tablet üzerinden çözebilirler. İlk sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi 280 sayısının asal çarpanlarından biri değildir? Burada asalı, çarpanı bir de asal çarpanın hepsini kısaca özet geçeyim. Asal sayı neydi? Sadece kendisine bölünen sayılardı. Biz bencil sayılar diyorduk. 2, 3, 5, 7, 11, 13 diye gidiyordu. Çarpan 280 yazdık ya. 1 kere 280, 2 kere 140. Yani çarpımları 280 olanlara çarpan diyorduk. Bu şekilde devam ediyoruz. Tek tek hepsini yazmayacağım. Asal çarpan ise 280 yaz, çizgiyi çek yapıyorduk. 2'ye böl, asal sayılara bölerek gidiyorduk. 140. Bir daha 2'ye böl 70. 2'ye böl 35. 2'ye bölünmez. 3'e bölünmez. Bir sonraki 5'e böl 7. 7'yi 7'ye böl 1. Bu şekilde elde ettik ya. Biz bu sayıları bununla ilgili birkaç soru sorabiliyorlar. 280'i üslü olarak yaz diyebiliyor. 1, 2, 3. 3 tane 2 olduğu için 2 üzeri 3. Bir tane 5 var, 5 üzeri 1. Bir tane 7 var, 7 üzeri 1. Bu 280'in asal çarpanlarının üslü gösterimi. Peki asal çarpanları ne? 2, 3, 3 değil pardon, değiştirelim. 2, 5 ve 7'dir diyoruz. Cevap bu şekilde. Hangisi değildir diyor. B değildir. Çarpı koymayacağız. Daire için alacağız. Ekok ve EBOB'larını soruyor. Bu sayıları ayrı ayrı bulalım. Hem EBOB EKOK'u da tekrar etmiş oluruz. EBOB bulurken ya da EKOK bulurken her ikisini asal çarpanlarına ortak olarak ayırıyoruz. EKOK'ta alırken hiçbir işaretleme yapmanıza gerek yok. Direkt asal çarpanlarına birlikte ayırıyorsunuz. 2'ye böl, bu 9 olur. 27 bölünmez. Aynen yaz. 2'ye bölünecek kalmadı. 3'e böl, 9'u 3'e böldüm 3, 27 3'e böldüm 9. Bir daha 3'e böl 1, 9'u 3'e böl 3. Bu 3'ü de 3'e böldüm 1 elde ettim. İşlemim bitti. Artık ekok hesaplayabiliriz. Ekok eşittir. Burada çıkan sayıların hepsini çarpıyorsun. 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Çarpalım. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18, 18 kere 3 54 yapıyor. Tamam, yana gelelim. EBOB bulalım. Bu sefer EBOB'da neye dikkat edeceğiz? Ortak olanları işaretleyeceğiz. Başlayalım. 2'ye böl. Bu bölündü. 30 yapar. Bu bölündü. 70 yapar. Ortak mı? Evet, işaretliyorum. Hatta yanına şöyle bir yıldız koyalım. Geçiyorum. 2'ye böl.
30 bölündü 15, 70 bölündü 35. İşaretle. Devam ediyorum. 2'ye bölünen kalmadı. 3'e böl. Bu bölündü 5. Bu bölünmedi. Aynen yazdım. Ortak değil. İşaretlemiyorum. 5'e böl. Bu 1. 35'i 5'e böl 7. Her ikisi de bölündü ortak. İşaretliyorum. Bu da 7. Böldüm 1 oldu. Buradan da EBOB hesaplarsak ne dedik? EBOB'da ortak olanları çarpıyoruz. Yani 2, 2 ve 5 çarpıyoruz. 2 kere 2 4, 4 kere 5 20 cevabını buluyoruz. Evet, EBOB'da 20 çıktı. Bize sonuç olarak neyi soruyordu? İkisinin toplamı. 54 artı 20 eşittir 74 bize doğru cevabı veriyor. A şıkkı doğru cevap olacaktı. Evet, ilk iki soru zaten temel konuları içeriyor. Bunların ikisini de doğru yaptığınızı kabul ediyorum. 20 puanı aldık ve geçiyoruz. Üçüncü sorumuza geldik. Buraya kadar video izlediyseniz sevgili arkadaşlar faydalı olacağına inandığınızı düşünüyorum. Bundan dolayı sizden küçük bir isteğim olacak. Aşağı iniyorsunuz, bir beğeni atıyorsunuz. Bir de video hakkında kısaca bir yorum yapabilirsiniz. Hatta konu isteğiniz varsa onu yazabilirsiniz. Hiçbir şey bulamazsanız teşekkür etseniz bile yeterli. Hemen geçelim. İki otobüsten biri turunu 35 dakika, diğeri 30 dakikada tamamlamaktadır. Bu otobüsler turlarına beraber 7.30'da başladıklarına göre tekrar kaçta karşılaşırlar? Şimdi EBOB EKOK sorularında iki kuralımız vardı değil mi? İki temel kelimemiz vardı. Eğer bir şeyleri bölüyorlarsa ve paylaşıyorlarsa EBOB, bir şeyin katı alınıyor ise EKOK hesaplıyorduk. Bakalım burada nasıl bir hikaye var. Şimdi otobüslerden biri 35, diğeri 30 dakikada bir geliyor. O zaman bunların karşılaşacağı süre bu 35 ve 30'dan daha yüksek bir süre mi? Daha küçük bir süre mi? Tabii ki daha yüksek bir süre olduğu için, yani 30 ve 35'in katlarında bir yerde karşılaşacaklar için kat kelimesi yani EKOK sorusu diyoruz. EKOK hesaplayalım. 35 ve 30 yazıyorum. 2'ye böl, 35 bölünmez. Bu da 15'tir. 2'ye bölünen kalmadı. 3'e böl, bu bölünmez, bu 5'tir. 5'e böl 7, 5'e böl 1, 7'ye böl, bunu da kurtar. Buradan EKOK hesaplarsak hepsini çarpıyorduk. 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7 diyorum. Çarpalım. 2 kere 5 10. 10 kere 3 30. 30 kere 7 210 yapıyor. Şöyle yazarsak ne olacak? 210 dakika. Demek ki 210 dakika sonra karşılaşacaklar. Tamam. Şimdi sürelerimiz saat cinsinden olduğu için bunu da saate çevirelim. 210 dakika kaç saattir? 180 olsa 3 saat olur değil mi? Yani 3 saat 180'den geriye 30 dakika kaldı. 3 saat 30 dakika sonra tekrar karşılaşacaklar. Şu an saat 7.30.
3 saat sonra ne olacak? 10.30 olacak. Neydi? 3 saat 30 dakika. O zaman bir 30 dakika daha ekle. Saat 11 olacak. Demek ki bir daha 11'de karşılaşacaklar. Sorunun cevabı B şıkkıdır diyoruz. Dördüncü sorumuz. Ali'nin elinde 60 adet bilyesi vardır. Babası Ali'ye en az kaç adet bilye verirse beşerli ve yedişerli gruplara kalansız olarak ayrılabilir. Hemen bakalım, bu 60 ile şu an işimiz yok. Beşerli ve yedişerli gruplara kalansız ayrılabilecekse bu sayımız ne olacak? 5 ve 7'nin katı olacak. Yine kat geçiyor. Yani bu da bir ekok sorusu. Hocam bu ekoktu, bu da EBOB olacak diye bir sorumluluk yok. Dikkat edin. 60 bilyesi var elinde. Babası en az kaç bilye verirse diyor. O zaman demek ki 60'tan büyük bir şey arayacağız. Önce 5 ve 7'nin katlarına bakalım. Ortak katları kaç? Ekokları kaç? Zaten 5 ve 7 bu arada aralarında asal olduğu için, bu detayı da vereyim. Aralarında asal olduğu için bunların ekoku nasıl bulunuyordu? Sayıları çarparak bulunuyordu. 5 kere 7 35. Hocam bu bilgiyi bilmiyorum. Aralarında asal olup olmadıklarını bilmiyorum. Nasıl yapacağım? O zaman asal çarpanları ayıracağız. 2'ye bölünmezler, 3'e bölünmezler. 5'e böl 1, bu bölünmedi. 7'ye böl 1. Bak zaten yine oldu? Ne oldu? Ekok 5 kere 7 35 oldu. Tamam, ekokumuzu hesapladık. Ne olacakmış? Demek ki 35 olabilirmiş. 35 60'tan zaten ellerinde 60 tane var. Demek ki 35'in katlarına bakacağız. 35 olmuyorsa diğer katı 70 olabilir. 70 olabilir mi? Evet. Elinde 60 tane vardı. Babası da 10 tane verdi. 70 oldu deriz. Yani babasından 10 tane aldılar. Cevap B şıkkıdır diyoruz. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. sorularımız üslü sayı sorusu sevgili gençler. İlk sorumuz üssün üssü ve negatif sayıların kuvvetleri negatif kuvvetle ilgili, yani üslü sayıların giriş kısmı ile ilgili bir soru. 1 bölü 2 üzeri 2 üzeri eksi 3. Hatırlayın, eğer 2 üzeri 3 üstü 4, yani üslü sayının üssü olursa bunu nasıl çözüyorduk? Üstleri birbiriyle çarpıyorduk. 3 kere 4 12. Burada da aynı mantığı kullanacağız. O zaman üssün üstünden bu ikisini çarpacağız. 1 bölü 2 üzeri 2 kere eksi 3 eksi 6 yapacak. Tamam. Bundan sonra yukarıdaki negatifken ne yapıyorduk? Eğer yukarısı negatifse ters çevirir. 2 bölü 1 üzeri 6'ya dönerdi. Bunu da hesaplarsak 2'yi 1'e böl 2. Yani 2 üzeri 6. 2'nin 6. kuvveti de 64'tür deriz. Konuyu anlattım ama soruyu çözdüm ama isterseniz konuyu bir daha hatırlatayım. Her şeyi unutan arkadaşlar için. Ne dedik? İlk olarak 2 üzeri 3 gibi basit sorular sorardı. Bu 3 tane 2'yi çarp demekti. Yukarıdaki bize her zaman tane diyordu. Sonra negatif sayıların kuvvetlerini öğrenmiştik. Eğer bir negatif sayının üzerinde çift bir sayı varsa sonuç pozitif çıkıyordu. Eğer negatif sayının üstünde tek bir sayı varsa negatif çıkıyordu. Çiftse pozitif, tekse negatif.
Burada neye dikkat edecektik? Bu negatif sayının üzerinde mesela buraya 4 yazdık ama parantez yoksa bu eksi bağımsız olduğu için bunu negatif kabul etmeyeceğiz. Sadece bu da parantezli durumlarda geçerli. Üçüncü bilgi olarak 2 üzeri 3 üzeri 4. Az önce verdiğim bilgiyi öğrenmiştik. Üstün üstünde üstler çarpılır 12 olur. Son bilgimizde yine burada öğrendiğimiz 2 üzeri eksi 3 gibi bir ifade olursa, yani yukarı negatif olursa ters dönüyordu. 1 bölü 2 üzeri 3 oluyordu. Tamam. Bütün bilgileri tekrar etmiş olduk. Yani bu 5 maddeyi bilirsen soruları temel kurallarla çözersin. Burada hangi bilgileri kullandık? Burada üstün üstünü kullandık. Bu eksi de yukarı negatifse ters çevrilir kuralını kullanmış olduk. Altıncı sorumuz bir ondalık sayının 10'un kuvvetleri şeklinde çözümlemekle ilgiliydi. Bu kural şöyleydi sevgili gençler. Mesela 23,345 gibi bir sayı verdiğinde bize bunun basamaklarını 10'un kuvveti olarak yazıyorduk. Birler basamağı 1 ne demek? 10 üzeri 0. Onlar basamağı 10 ne demektir? 10 üzeri 1 demektir. Bu şekilde 10'da birler basamağı 10 üzeri eksi 1. Burası 10 üzeri eksi 2. Burası da 10 üzeri eksi 3'tür. Çözümlerken her sayıyı o basamağın 10. kuvvet şekliyle çarpıyorduk. Olay bu kadar. Hemen sorumuza bakalım. Ne diyor? 5 çarpı 10 üzeri 2 bu şekilde gidiyor. Bak 10 üzeri 2 ne demek? 100. 10 üzeri 1 ne demek? 10. 10 üzeri eksi 1 1 bölü 10 yani 10'da birler basamağı. Aradaki basamakları atlayabilirsiniz. Bak şimdi 1, 2, 3 virgülden sonra bu şekilde size çözümleme verirse çizgiler çizerek yapabilirsiniz. Bak yüzler basamağı kaçmış? 5. Geldim yazdım. Onlar basamağı kaçmış? 2. Buradaki birler basamağı yazılmamış. Yazılmayan her zaman ne koyuyoruz? 0. Sonra onda birler basamağı virgülden sonraki ilk basamaktır. Oraya da 7 yazmış. O zaman buralara 0 yazabilir ya da hiç yazmasan da olur. Yani sayımız 520,7 oluyor. Şıklardan B şıkkı olarak buluyoruz. 7. sorumuzda da üslü sayılarda çarpma ve bölme ile ilgili bir soru var sevgili gençler. Güzel bir soru. Burada hem üstün üstünü kullanacağız hem de çarpma ve bölmeyi hatırlayacağız. Çarpma ve bölmenin kuralını kısaca hatırlatayım sevgili gençler. Çarpma ve bölmenin kuralları aynıydı. Her ikisinde de geçerli. Eğer üst tarafları aynıysa, mesela 2 üzeri 10 ve 3 üzeri 10 gibi bir ifade varsa burada normal bir işlem yapıyorsun. Çarpma ise çarpma, bölme ise bölme. Fakat altlar aynıyken iki durum var. Çarpma işleminde toplama yapıyorsun. Yani üstleri topluyorsun. Bölme işleminde ise üstleri birbirinden çıkarıyorsun. Bu kuralı aklında tutuyorsun. Hemen soruya geçiyoruz. Kurala bakacağız. 2 var, 5 var, 10 var. Üstleri aynı.
Bak üstleri aynı değil mi? O zaman ne yapabilirim? Altları normal işlem yapabilirim. Yani çarpma işlemi. 2 çarpı 5 çarpı 10 yazıp üstüne 8 yazıyorum. Bölü 100. 100 ne demektir? 10'un karesi demektir. Devam ediyorum. Bunu aşağı alayım. İçeridekileri çarparsak 2 kere 5 10. 10 kere 10 100 değil mi? 100 üzeri 8 oldu. Aşağısı 10 üzeri 2 oldu. Hatta isterseniz bu 10 üzeri 2'yi yapmayalım. Direkt 100 yazalım. 100'ün üstünde kaç var? 1. Burada yine altlar aynı. Ne yapılıyordu sevgili gençler? Altlar aynı iken bölme işleminde üstler çıkarılıyor. 100 üzeri 8'den 1 çıkar 7. Bize bunların kaç basamaklı olduğunu soruyor. Basamak sorusu buraya kadarki kısımdan bağımsız sevgili gençler. Şimdi basamağa geldiğimizde şöyle bir kural var. Eğer bir şeyin kaç basamaklı olduğunu soruyorsa o sayıyı onun kuvveti şeklinde yazmaya çalışacaksın. Bu 100'ü onun karesi olarak yazıyorum. Üstünde 7. Üstün üstünden açarsak 10 üzeri neydi? 2 kere 7 14 oluyor. Burada artık olay çok basit. 10 üzeri 14'teki 14 bize 0 sayısını veriyor. Yani ne varmış? 14 tane 0 varmış. Bir de önünde 1 var. Yani 1. Burada da 14 tane 0 varsa kaç basamaklı olur? Sayıda 1 var. 15 basamaklı olur diyoruz. B şıkkı. Mesela şöyle bir soru sorsam, hani bağımsız olarak soruyorum. 23 çarpı 10 üzeri 6 kaç basamaklıdır? 6 tane 0 burada, 7, 8 basamaklıdır mesela. Peki 10 üzeri 6 kaç basamaklıdır? 6 0 burada. Bak önde sayı olmadığı için buradaki 1'i sayıyorsunuz, 7 basamak diyorsunuz. Tamam. Bak önde sayı varsa onu alırsınız. Yoksa bu buradaki onun önündeki 1'i alırsınız basamak soruları için. Gelelim 8. sorumuza. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Bir bölme işlemi var ve ayrıca üslü sayılar var değil mi? Bak şurada bir negatif sayı gördüm. Hemen ne yapacağım? Negatif ne yapıyordu? Ters çeviriyordu. Çevirelim. 36 bölü 5'in karesi. Şöyle isterseniz böyle yazalım. Daha güzel görürsünüz. Burada da bir çift sayı gördüm. Bu da ne yapardı? Negatifi pozitife çevirirdi. O zaman bu da nedir? 6 bölü 25'in karesi mi? Tamam. Bak şimdi üstleri aynı olan bir bölme işlemi. Hatırla ne dedim kuralda? Üstler aynıysa normal işlem yapıyoruz. O zaman bölme işlemi. Bak bu en üstteki 2'yi dışarı alıyorum. 36 bölü 5 bölü 6 bölü 25. Buradan artık rasyoneldeki bölmeyi biliyorsun. Rasyonelde nasıl bölme yapılırdı? Birinci aynen yazılır.
İkinci ters çevrilip çarpma yapılır. O zaman bunu ters çevir. 25 bölü 6 mı? Üstünde kaç var? 2. Bunu neden yazdılar? Bak özellikle hazırlamışlar bizim için. Ne yapıyoruz? Sadeleştirmeye. 36'yı 6'ya böl. 6. Burada kaldı 1. 25'i 5'e böl. 5. Burada kaldı 1. Kalanları yazarsak ne oldu? Bak içeride 6 kere 5 30. Aşağıda 1 kere 1 1. Yazmaya bile gerek yok. O zaman 30'un karesi kaldı. 30'un karesi nedir? 30 çarpı 30 900'dür. Yani sorumuzun cevabı B şıkkı oluyor. Bu soruda neyi kullandık? Bak negatif kuvveti kullandık. Negatif sayının kuvvetini de kullandık. Çiftten dolayı pozitif. Sonra bölme işleminde üstler aynıysa ne yapılır onu kullandık. Ardından normal tam sayı kurallarını uyguladık. Rasyonel sayılarda bölme işlemi yaptık. Evet, 9. ve 10. sorumuzda bilimsel gösterimle ilgili sevgili gençler. Hemen ilk sorumuza bakalım. Bilimsel gösterimi 3,16 çarpı 10 üzeri 7 olan sayı kaçtır diyor. Bilimsel gösterimi hatırlayalım. Ne yapıyorduk? A çarpı 10 üzeri B şeklinde bir sayı varsa o onun kuvveti şeklinde yazılıyor. Buradaki A sayısının 1'den büyük ve eşit 10'dan küçük olması. Yani 1 ile 10 arasında 1 olabilir. Bu şekilde yazmaya bilimsel gösterim deniyor. Bize bu ifadeyi vermiş. Bunun açılımını istiyor aslında. 3,16 çarpı 10 üzeri 7 ya. Burada sayıyı virgülden kurtaracağız ilk olarak. Bakın 1, 2. Sayıyı iki kez büyüttüm. O zaman kuvveti iki kez küçülteceğim. 316 çarpı 2 kez küçült 5 oldu mu? Tamam. Bu 5 ne demek? 10 üzeri 5. 5 tane 0 demektir. Sonuna 5 tane 0 koyacağız. Cevap bu şekilde çıkmış oldu. 3, 3 diye bölelim. 31 600 çıkacak. 31 600 3 0. Yani sorunun cevabı D şıkkı olacaktı. Hem bilimseli hatırlamış olduk hem de sayılar nasıl dönüşüyor onu öğrenmiş olduk. Kural neymiş? Sayı büyürse kuvvet küçülür, sayı küçülürse kuvvet büyür. Birbiriyle ters orantılı. Son sorumuz 70 kilogram kütleli bir insanda yaklaşık 5 litre kan bulunmaktadır. 70 kiloda 5 litre. 1 mililitre kanda yaklaşık 5000 ile 8000 akyuvar bulunduğu bilinmektedir. Buna göre 70 kilogram kütleli bir insanın kanında bulunabilecek en fazla sayıda akyuvarın bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Sınır vermiş zaten 5000 ile 8000 1 mililitreye denk geliyormuş. Peki 1 mililitre neye denk geliyormuş? Bakın 1000 tanesi 1 litre. O zaman bizde kaç litre kan var? 5 litre. 5 litre neye eşittir? 5 litre 5000 1000 ile çarpıyoruz çünkü mililitre. Her mililitrede ne kadar vardı? 5000 ile 8000 arası. O zaman ben bunu iki parça halinde yapabilirim. Alt sınırımı üst sınırımı kullanacağız. Bize en fazla dediği için üst sınır olan 8000'i kullanalım. İşlemi uzatmayalım. Alan bırakmadım ben soruyu çözerken altlara çözerim diye düşünmüştüm. O zaman 5000 ile ne yapacağız? 8000'i çarpacağız. Bu işlemin sonucunda bilimsel olarak yazacağız.
Çarpalım. Nasıl çarpılıyordu bu sayılar? 5 kere 8 40. Diğer sıfırları sona ekliyorduk. 3 0 burada, 3 de burada. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bunu bilimsele çevirirken de kural neydi? Ne dedik? A sayısı, yani öndeki sayı 1 ile 10 arasında olacak. 1 ile 10 arasında olması ne demek? Sadece 4 yaz demektir. 4 çarpı 10 üzeri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buraya kadar geliyoruz. Virgülü buraya koyuyoruz. Yani 7 kez küçülttük. Kuvveti 7 kez büyüttük. Cevabımız 4 çarpı 10 üzeri 7 B şıkkı oluyor. Peki en az deseydi, isterseniz onu da ayrıca hesaplayalım. Ne yapacaktık o zaman? 5000 çarpı 5000 yapacaktık. Bu da ne yapacaktı? 25, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bu çarpma değil, sadece nokta koydum. 6, 0. Bunu bilimsele çevirmek için virgülü 2 ile 5'in arasına koyacaktık. 2,5 çarpı 10 üzeri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kez küçülttüğümüz için o zaman da cevap 2,5 çarpı 10 üzeri 7 olacaktı. Eğer en az deseydi D şıkkı diyecektik. Fakat en çok dediği için sorumuzun cevabı B şıkkı. Videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi kaç puan aldığınızı, takıldığınız konuları en azından kaç tanesi doğru yaptığınızı benimle paylaşabilirsiniz. Hepinize şimdiden sınavlarınızda başarılar diliyorum sevgili gençler. Bu arada videolarımız devam edecek. Bu sene LGS ağırlıklı devam ediyoruz. Yeni videoları kaçırmamak için ekrandaki logodan abone olabilir, yanındaki kutulardan diğer ders videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşürüz.